Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere acı biber turşusu tarifi vereceğim. Benim elimde yaklaşık bir yarım kiloluk biberim vardı. Bunu turşu yaparak değerlendirmek istedim. Siz de dilerseniz bu şekilde tarifimi uygulayabilirsiniz. Yarım kiloluk kavanozumuzun içerisine sivri biberlerimizi bir çatal yardımıyla bu şekilde delikler açıyoruz mutlaka. İçerisine turşu suyumuzun hapsolması için. Ve aralarına sarımsaklarımızı ekliyoruz. Tüm kavanozumuzu bu şekilde doldurana kadar işleme devam ediyoruz. Bu tarifimde kaynar su kullanacağım için 2 gün beklettikten sonra turşunuz olgunlaşacaktır. Siz bir hafta sonra açıp gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Üzerine bir yemek kaşığı kaya tuzu kullanıyoruz. Mutlaka kaya tuzu olması gerekiyor. Ve bir çay kaşığı kadar da şeker ilave ediyoruz. 3 adet de limon tuzumuz var. Onları üzerine ilave ettikten sonra bir çay bardağı elma ya da üzüm sirkesi üzerine ekliyoruz. Ve kaynar suyumuzu üzerine gelecek kadar kavanozumuza dolduruyoruz. Suyumuzun kaynar olmasına dikkat edelim. Turşumuzu olgunlaştırılacak olan bu kaynar sudur.
Ve bir çatal yardımıyla kavanozumuzun içerisindeki havayı alıyoruz. Suyun en dibine inip tüm biberleri işlemesi için. Tekrardan üzerine kaynar suyumuzu ilave ediyoruz. Kavanozumuzun kapağını iki geri bir ileri çevirerek sıkıca kapatıyoruz. Ve biraz çalkalıyoruz içerisindeki tuzun ve diğer malzemelerin iyice karışması için. Ters çevirip üzerine bez örterek bir gece bu şekilde bekletiyoruz soğumasını. Daha sonra mutfağınıza uygun bir yere, serin ve kuru bir yere kaldırabilirsiniz. Dediğim gibi bir hafta içerisinde olgunlaşıyor. Açıp gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorumlarınızı atmayı unutmayınız. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.